Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball iki bin yirmi üç oynuyoruz. Oyuna girdim. Bize bir sözleşme verdi. Özel oyuncu listesi. Buradan şunu bir alalım. Bakalım bize ne veriyor. Yani artık şuralardan yüzümüz gülsün abi. Ben bunları atlayacağım ya. Atlayacağım ki heyecanlı olsun. Bakalım. Abi Alex Garcia mı verdin gerçekten ya? Hani özel oyuncu listesi diyorsun. Bunu mu veriyorsun? Eyvallah. Canın sağ olsun. Şimdi bizim en son bir tane orta saha almıştık ama onu koymayı unutmuştuk. Hatırladınız değil mi? Petit miydi? Evet, Petit'i koymayı unutmuştuk. Ee, kalecimiz seksen bir ama bizim kalecimiz var zaten. Bu arkadaşları da yedeğe alıyorum ben. Dursun. Bu, şu an bu elimdekinin adını unuttum. Ha, Witsel, Witsel. Marcel Witsel, evet. Bir dakika. Tamam. Şu kaleci niye oraya gitti? Onu da buraya aldık mı? Burada çöpler var. Tamam. Bunları da antrenman yaptırabiliyor muyum bilmiyorum. FIFA futboldaki gibi. Ee, düşük oyuncuyu yüksek oyuncuya basınca daha da güçleniyor. Onu yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Yani şu anlık kadromuz bu ama ben arkadaşlar Zaniolo'yu oynatmayacağım. Tam iyi şut çekiyor falan filan da. Yani iki bin doksan dört. Peki Zaniolo oynattığımda düşüyor mu bu? Yükseliyor. Hmm. Tamam o zaman Zaniolo kalsın ya. Yani yapacak bir şey yok. Şu an bir ödül daha kazandık. Ondan bir şey vermeyecek zaten. O yüzden hiç almakla uğraşmıyorum. Hava o kadar sıcak ki yani. Burnum tıkanıyor. İnanılmaz sıcak ya. Burada klasmanımız düşmüş. Neden düşmüş anlamadım ama. Oyuna girmiyordum. Girince bir baktım klasmanımız düşmüş şu an. Çok gariptir ki. <laughs> Neden düştüğünü anlamadım ama. Şimdi bize şöyle güzel bir rakip ver. Zaten güçlü rakipler demeyeceğim çünkü her rakibin kadrosu bizimkinden güçlü yani. Ona yapabilecek bir şeyimiz yok maalesef. Çünkü oyuna geç başladık. Ama bu iki bin yirmi dört çıktığımda hani muhteşem bir kadroya sahip olacağımızı ve muhteşem videolar çekeceğimizi görüyorum bile. Ee, bunun yanında FIFA'yı da çekmeye başlamayı yakında düşünüyorum. Ee, <clears throat> benim bir haftalık video planım var. Bu haftalık video planında hani hangi gün hangi oyun videosunun geleceği belli. Ee, ama oradan bir oyuncu çıkartıp yerine FIFA'yı koymayı düşünüyorum. Bakalım, onu da hala düşünüyoruz işte. Yapacağız bir şekilde. Bir şekilde ayarlayacağız. Şimdi maçımıza başlayalım. Biz hazırımızı çektik. Rakibimizi bekliyoruz. Buradaki şey süresini de çok vermiş. yüz kırk saniye yani. yüz kırk saniye ne düşünüyorsun kardeşim?
Bu arada sekiz yüz altmış bin paramız oldu. Ee, bu sekiz yüz altmış bin parayı da harcayabiliriz bir şeylere. Ama neye harcayabiliriz bilmiyorum. Bu arada Dream League videoları da çekebilirim ama Dream League bağlantı konusunda bana biraz sıkıntılı bir oyun gibi geliyor. Nedense. O yüzden ama ona da bakarız. Ona da bakarız. Şimdi maçımız başlıyor arkadaşlar. Biz mi başlıyoruz, rakip mi başlıyor peki? Ona bir bakacağız. Biz başlıyoruz maçı Arsenal olarak. Diogo Oliveira verdi. Petit. Yeni transfer. Son Heung-min aradan kaçar mı? Aslında onu zaten ben yapıyordum da. Adam uyudu ya. Marquinhos. Messi'ye verdi. Tüler müthiş girdi araya. Oliveira. Oliveira. Sergio Oliveira. beşinci dakikada geldi gol. Sergio Oliveira attı. Ben bir şey şimdi, e, itiraf edeceğim. Ben aslında Zaniolo'ya doğru atmıştım pası aşağıdadır diye düşünerek haritaya falan hiç bakmadım. Ama pası Oliveira'ya verdi. Golü atmış olduk böylece. Yoksa ben hani o pas açısını hiç görmemiştim bile ya. Çok güzel çekti Zaniolo. Messi kaptırır yüksek ihtimalle orada Messi. O yüzden çok güzel geçti Messi. Messi atamadı ama. Messi içeri orta açamadı. Allah Allah, yanlış bir şey yaptım galiba. Zaniolo. Petit. Son Heung-min'e gelmedi top. Kötü bir pas. Zinchenko araya girdi. Messi'ye geçti yok. Son Heung-min. Zinchenko kaçar mı? Son Heung-min yine aldı. Oliveira. iki oldu iki. Dakika on üç, on üç, iki oldu iki. Rakibi oynatmıyoruz. Rakibi önde karşılıyoruz. Rakibin çıkmasına izin vermiyoruz. Şu an rakibi tokatlıyoruz kısacası arkadaşlar. Bu kadar. Messi. Messi. Pavard. Pavard kaptırma oğlum. Aferin sana. Zaniolo. Zaniolo çok geç attı pası. Aslında basmıştım ama basamamışım. Tüler. Çok güzel pas. Messi. Messi tekte dokunamadı ona. Direkt Oliveira'ya atacaktım ama Dahan gir araya oğlum. Bravo sana. Çok güzel pas ama geçmeyecek. Onu havadan atabilirdik de o an yani aklıma gelmedi, yalan yok. Zinchenko kapatamayacağız orayı yüksek ihtimalle. Çok güzel. Figo'ya vurdurmayalım. Dahan. Petit. Petit vuramadı, dokunamadı. Zinchenko yine baskıya gitti. Zinchenko foul yaptı orada. Topu alamadı. Tüler. Hakem avantajı oynatmıştı. Faulü verdi. Hakem faulü verdi. Bakalım buradan nasıl bir... Buradan kaleye zor. Ama vurdu ve barajdan döndü. Marcos Alonso. Zinchenko kesemedi.
De Vrij uzaklaştıramadı. Vrij şimdi uzaklaştırdı. Aslında uzaklaştırma ara pası atıyorum hani belki gidebilir diye. Petit gidemeyecek. Petit maalesef gidemeyecek ama çok güzel bir organizasyon orada. Oy, boş kaleyi kesti. Ya kaleye vurmak istemedim orada. Böyle bir organizasyon yapmışken boş kaleye atmak istedim. Oliveira vuramadı, faul. Faulü vermedi. Dahan. Dahan kaptığımız topta üç sıfırı getirdi. Dakika otuz beş, üç sıfır. Dahan attı golü. Dahan. Şu anlık mükemmel gidiyoruz. Diego Oliveira hemen baskıya gidecek orada. Hemen. Messi ile birlikte sıkıştırdılar rakibi. İkisinden biri faul yaptı. İkisi de gitmesi saçmaydı. Biri faul yaptı, biri top aldı. Ah, Dahan, Dahan, Messi. Oliveira çok geç kaldı. Biraz tır bir arkadaş biliyorsunuz Oliveira'yı. Harry Kane önü açılmıştı aslında pas atmasaydı. Neuer ileri şişirdi. Geçmedi. Şu paslar bir kere geçecek ya. Ben inanıyorum. Petit. Petit, Diego Oliveira. Gidebilir mi? Oliveira. Oliveira. Oli Oliveira. Diego Oliveira dört yaptı. Orada kaleci alacak sandım ama alamadı kaleci. Dakika kırk iki hat-trick yapıyor Diego Oliveira. <clears throat> Biraz stoperler de yetişir sandım ama yetişemediler. Orada o Kalulu'ya vücut vurup geçerek çok güzel bir şey yaptı ve adam maçtan çıktı arkadaşlar. Bu rakibimizi çatır çatır tokatlamış olduk böylece. Ama bu video bu kadar kısa bitemez. O yüzden hemen ben bir maça daha giriyorum. Orada buluşuyoruz. Evet, şu an ikinci maçımızı arıyoruz. İkinci kurbanımızı arıyoruz. Yani umarım kurban diyebilecek kadar, hani yenebiliriz adamı, öyle söyleyeyim. Diyebilecek kadar değil de yenebiliriz inşallah. Hava çok sıcak, tekrardan belirtmek istedim. Ee, rakip aramızda dört yüz bir güç farkı var ama sorun değil. Ben güveniyorum kendime, o yüzden isteyen gelebilir ya. Bizim kadro aynı. Kadroda hiçbir değişiklik yok çünkü kaç tane yedeğimiz var ki sanki. Aslında De Bruyne'yi oynatmak istiyorum ama onun için bizim çift Oğuzlu, çift hani on numaralı ofansif orta sahalı iki bir taktik bulmamız lazım. Onu da yapabiliriz ama o zaman da çok mu atak yeriz? Ama şöyle bir şey de var. O zaman pas opsiyonumuz çok olur. Çok daha iyi ataklar kurabiliriz. Hani paslı oyun bence mükemmel bir şey ya gerçekten. Hani paslı oyun mükemmel abi, bu kadar. Paslı oyun çünkü. Hadi bakalım. Bu maçı da kazanabiliriz umarım. Bir galibiyet bir mağlubiyet de fena değil ama bu maçı da kazanacağız abi. Rakip de bu arada çok iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim gücümüzden üç yüz yüksek. Zinchenko onu geçti. Foul hoca. Yok dedi hakem. Rodrigo. Adamın interneti biraz leş galiba.
Adam maçtan mı koptu şu an yoksa bizlik mi bir sıkıntı var? Adam interneti yavaş diye düşünüyorum. Diego Oliveira çok kötü bir pas attı. Adam dikip duruyor. Adam dikiyor sürekli topları. Uzaklaştırıyor sürekli. Ama yetmeyecek arkadaşa. Bellingham kaptı topu. Sıkıntı. Vinicius. Bu arada Real Madrid kadrosu yapmış. Petit. Petit alamadı önüne. Zaniolo Dahan keser mi? Dahan kesti ama topu önüne alamadı. Vinicius. Zaniolo hemen baskıya gitti. Fran Garcia'ya. Oha. Nasıl pas lan Tüler? Tüler bravo oğlum. Bravo. Pavard onu uzaklaştırman lazım işte. Neyse taç. Çok taç oldu. İnanılmaz taç oldu. üç tane taç oldu şu an yani on dakikada. Pavard. Verdi Zaniolo. Dahan. Zaniolo. Zaniolo Messi kaçmıştı. Çok güzel kaçmıştı hem de ama atamadık oraya topu. Kötü oldu bu. Çünkü çok net bir gol pozisyonu olacaktı. Zaniolo. Beklemede. Aa, içinden geçti. Pavard. Pavard bravo Pavard. Sürekli taç oluyor abi. Sürekli taç oluyor. Bilgisayarla oynar gibi hissettim şu an. Mesela yani PlayStation bilgisayardan bahsediyorum. Genellikle taca yakın oynar bilgisayar ki hani top onda kalsın. Sen dokunsan bile top onda kalıyor. Son Heung-min. Son Heung-min daha da geç olmadan at pasını en aşağı atacaktın Son Heung-min. Mis gibi hata yedi. O Diego Oliveira vurdu, direkte patladı. Heyecandan konuşamadım o an. Direkte patladı. Petit kapman lazım. Bravo Petit. Alaba top almadan gitmese dönüşle direkt alabilirdik. De Vrij vurdu. Neuer. Güzel bir oyun kurma düşüncesi ama olmadı. Pavard. Uzaklaştırdık yine. Orta sahada çok eksik şu an. Rakibin oyuncusu bizden daha fazla yani atağa gelen. Pavard. Koşarak çalım yedi. Ve direkte patladı rakibin topu da. Zinchenko. Son Heung-min. Orada taç olacağını biliyordum zaten o yüzden. Adam dokunacaktı. Zinchenko. Zinchenko şöyle bir şişirdi. Bu arada şu sürekli şişirerek oynuyoruz. Onu bir durdurmamız lazım şu an. Messi. Messi kaptı. Bravo Messi. Onu atmamıştım. Aslında havadan atsam gayet güzel bir pasmış. Petit dokunsa goldü. Dokunamadı. Çok güzel Dahan. Dahan'a kapmadı da neyse. Abi şunlar bir geçsin artık. Anam. Lan dur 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 dur.
Neuer. Ya Oliveira şunları alıp gitse bir dünyamız o kadar güzel olacak ki. Zaniolo topu oynamadı ve yine taç. Dakika kırk oldu. altı yedi tane taç oldu şu an. Bu kadar taç olmuyor normalde yani o yüzden belirtiyorum sürekli. Camavinga'ya bildiğin teslim ettik topu. Petit. Sıkıntılı bir atak. Anam. Yanlışlıkla adamı da değiştirdik. Zinchenko. Şöyle bir uzaklaştırdı De Vrij. Bir şut geldi. Neuer. Pavard uzaklaştıramadı. Dahan kaç oğlum aşağı?
There will be one minute added time.
Evet. Bu da dikemedi. Dahan da dokundu. Yine taç oldu. Dakika kırk altı, maçın bitmesi lazım ama gol yiyeceğiz gibi duruyor maç bitmesi lazımken. Maç bitmesi lazım hoca ya. kırk yedide gol yedik abi. kırk yedide gol yedik ya. Rakibin kadrosu da hep doksanlık adamlar dolu. Tam bu konuda sürekli zırlıyorum biliyorum ama sinir bozucu abi ya. Biz yetmişlik adamlarla oynuyoruz. Hani zor gol atıyorlar. Sıkıntı yok. Düşmek yok arkadaşlar. Kaleye şutumuz yok bu arada. Diego Oliveira'nın şutu direkten döndüğü için direkten dönen şut kaleyi bulan şut sayılmıyor. O yüzden kötü oldu ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aynı mentaliteyi korumamız lazım şu an. Paslı, biraz daha paslı bir oyun. Hani sürekli şişirmektense aslında şişirip direkt basit bir golle öne geçmek istiyorum ama olmuyor. Çok güzel bir pas. Ama çok benim hatamdı ya. Adam tır gibi zaten abi. Niye kalenin içine doğru gidiyorsun ki? Vur gitsin bir yerdeyken. Bellingham. Rodrigo tüylerin içinden geçti top. De Vrij. De Vrij. Tüler. Son Heung-min. Messi adlı oyna artık. Bir saat Messi'nin top oynamasını bekledik ya. Diego Oliveira öne doğru gelsene canımın içi ya. Tüler indir onu. Evet. Dahan. Dahan anasını ağlattın maçın Dahan. Ona değildi ama neyse.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Zaniolo dokun. Abi arkanı niye dönüyorsun ki ben anlamadım ya. Kaleyi görüyordun demin, niye arkanı dönüyorsun durup dururken ya. Tüler. Ya şu dokunduklarımız adam önünde kaldıkça ben delileniyorum ya. Kıran kırana bir mücadele. Zaniolo hadi hadi lan. Abi hızlı bir adam olsa bak almıştı mesela. Tahan, Tahan. Vallahi anasını ağlattım maçın ya.
Zinchenko kes onu, bravo. Son Heung-min. Abi orta sahaya oyna ya son. Yani şu an yokluyoruz bayağı rakibi. Son, son, son paslar olmuyor arkadaşlar. Son pasları bir türlü beceremedik ya. Adam hızlı abi, yetişemiyoruz ki. Korner. Dakika yetmiş beş oldu bu maç. Maalesef böyle bitecek gibi duruyor ama önemli olan mücadele. Mücadele ettik bugün. Dakika yetmiş beş. Belki bir şeyler çıkar. Hadi, hadi Neuer. Hadi Neuer. Biz önde değiliz kardeşim, hadi. Neuer. Dikişe de bak Neuer'in ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Abicim. Anasını ağlattın Pavard ortalığın ya. Pavard anasını ağlattın ortalığın ya. Şu an <clears throat> büyük bir hayal kırıklığı. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı. Orada Pavard'ın topu evirip çevirip hala artistik yapması garipti. Garipti yani. Evet arkadaşlar, maç iki bir sona erdi. Ben mükemmel paslı harika bir gol attım ama o kısımda donuyordu video.
Boy in a kindly make his way to the information center.
O yüzden orayı koymayacağım. Ama mükemmel paslı harika bir goldü ya. Gerçekten yazık oldu yani. İkinci maçı yenilmiş bulunuyoruz. Bir galibiyet, bir mağlubiyetle bitireceğiz bu videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.